Evet, iki bin yirmi yılı toplantı döneminin onuncu birleşiminin birinci oturumunu açıyorum.
Buca Belediyesi Ekim ayı meclis toplantısı gerçekleştirildi. Belediyenin iki bin yirmi bir yılı tahmini bütçesi dört yüz elli milyon lira olarak belirlendi.
Edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Buca Belediyesi Ekim ayı meclis toplantısı Buca Belediye Başkanı Erhan Kılıç başkanlığında toplandı. Buca'nın çehresini değiştirecek proje ve hizmetler için hazırlanan iki bin yirmi bir mali yılı bütçesi görüşüldü. Belediyenin iki bin yirmi bir yılı bütçesi dört yüz elli milyon lira olarak belirlenirken tahmini bütçeden en büyük pay Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne aktarıldı.
Evet, iki bin, iki bin yirmi gündemimizin ikinci maddesi iki bin yirmi bir yılı performans programının görüşüp karara bağlanması.
Kılıç, tahmini bütçenin Buca'ya ve Bucalılara hayırlı olmasını diledi.
Vermiş olduğumuz hem faaliyet raporunda ve şu an tahmini bütçe ve diğerinde de, e, katı atık toplama ile ilgili bütün bedeller yazıyor. O yüzden hatta daha aşağısına bile kalabiliyor.